Dediğim gibi öncelikle bu mayalardan arınmak için tövbe etmeniz gerekiyor. Gerçekten. Yoksa bu mayalardan bir türlü arınamayacağız. Arınamayacağız ve bu mayalar bizim hayatımızı, yaşamımızı kötüye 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 doğru götürecek. Ki bunun ispatı, kanıtı gördüğünüz gibi nerede var? İşte bu en çok padişahlar kitabında var. En çok insanların beğenmediği bu padişahlar kitabında var. Yani orada görüyoruz ki insanlar bu mayalar. Sonra nerede var bu? Mısır'dan Çıkış kitabında var. İnsanlar bir türlü mayalardan kurtulamamış ya. Bir türlü kurtulamamış. Halbuki Tanrı onları mayalardan kurtulsunlar diye buna temsili olarak demiş ki mayasız hamur yapın ve o mayasız hamurlarla gidin, ondan sonra çıkın. Artık siz tertemizsiniz demiş. Ama bir türlü bu insanlar o mayalardan kurtulamamışlar. Ve bugün de hala yaşamımıza dışarıdan hala bir takım mayalar alıyoruz. Niye? İnternetten bakıyor adam. Adam internetten Tanrı'yı bulmaya çalışıyor. İnternetten Tanrı'yı tanıyor. Ya kardeşim, bu kitap Tanrı'nın kitabı. Eğer bu kitabın içinde bir şey yoksa, yoksa bu kitabın içinde o senin gördüğün, okuduğun, bildiğin, duyduğun, öğrendiğin, o doğu Tanrı'nın alakası yoktur. O mayadır, o maya. Tanrı'yla ilgisi yoktur onun. Mayadır. Ama bu kitapta varsa benim bir sözüm yok. Çünkü bunun tamamı Tanrı'nın sözü. Ama bakıyorum adam internetten bir şeyler bulmuş, internetten bir sözler duymuş ve onu bana soruyor. Ne cevap vereyim şimdi? Diyorum ki Tanrı'nın kitabında var mı? Yok. O zaman boş ver gitsin. Dün akşam bizim toplantımız var. Toplantımızda da bana böyle bir soru geldi. Ev toplantımızda. Dedi ki internetten böyle böyle bir şey duydum. Ne diyorsun? Dedim ki Tanrı'nın kitabında yoktu. Olmadıysa demek ki o zaman kusura bakmayın. Bu o adamın şahsi yalanıdır. <laughs> Başka, başka bir şey söyleyemem yani. Çünkü bakıyoruz, bakıyoruz. Bugün insanlar internette benim videom seyredilsin, işte bilmem e, like alayım, şunu yapayım, bunu yapayım veya kendimi meşhur edeyim diye insanlar olur olmaz dünya kadar şey e, söylüyorlar internette. Dünya kadar şey söylüyorlar. Bakıyorsun bakıyorsun adamın söylediği şeyler kitapta yok. Adam iman etmiş. İman ettiği kitabın dışına çıkmış, başka şeylerle meşgul oluyor. O yüzden de öncelikle siz birileri imanlıyım deyip de bakın imanlıyım, ben iman ettim, ben pastörüm ya da ben kahinim ya da ben imanlıyım, normal imanlıyım deyip de size bu kitabın dışında şu inandığı, iman ederken iman ettiği şu kitabı inkar ediyorsa zaten o adamı Hayatınızdan, bütün yaşamınızdan çıkartın. Unutun, unutun o adamı. Çünkü niye? Ya adam kendi önce iman ettiği kitaba ihanet ediyor. Yani ilk nasıl iman etmiştin? Sorsan şimdi bu vatandaşa. Kardeş sen nerede iman ettin? Falanca kilisede. O kilisede hangi kitap var? Ha işte bu kitap var. E iman ederken bu kitabı anlatmadılar mı sana? Anlattılar. Okumadın mı? Okudun. Sen kabul ettin, e ettin. Şimdi niye inkar ediyorsun? Değil mi mesela? İşte adama maya gelmiş, maya. Maya geldiği için hamur bozulmuş. E, hamur bozulunca e, bu sefer artık bozuk hamurdan ne beklersiniz? E, tabii ki iyi bir gıda olmaz ondan. Ne oluyor? İnsanın bünyesini bozuyor. Yani ekşitir sizi. Siz ondan aldığınız her yediğiniz her ruhsal gıda sizi, o sizin de hamurunuzu bozmaya başlayacak. Çünkü Tanrı'nın kitabını, iman ettiği kitabı inkar eden insan size ne fayda verebilir? Hiçbir fayda veremez. O yüzden de internette gördüğünüz, duyduğunuz böyle e, anlatan insanları bir bakın. Bir bakın adam bu kitapla ilgili ne söylüyor? Bir bakın. Eğer ki inandığı kitabı inkar ediyorsa dinlemeyin onları. Onlardan uzak durun. İsa bunu söylemek istiyordu. Sadukilerle Ferisiler imansızlar mı? Sadukilerle Ferisiler neye iman ettiler? Bu kitaba iman ettiler işte. Ama ne yapmışlar? Onlar hayatlarını, onlar hamurlarını mayalandırmışlar. Mayalandırdıkları için de İsa diyor ki aman ha onlardan biraz uzak durun diyor. Ama aynı şekilde imanlı olmayan kim var? Herodes. E, Herodes'ten de uzak durun diyor. Neden? E, onun da <laughs> şey başka şeyleri var. Ama bugün imanlara baktığımızda imanlılar e, başka internetten buldukları, gördükleri her bir şeylerle ilgilenmeye başlıyorlar. İmanlı olmayan insanların söyledikleri söylemleri doğruluyorlar. Ya imanlı olmayan insanların söylediği sözleri siz doğrulayamazsınız. Onlarda doğruluk çıkartamazsınız. Adam imanlı değil ki zaten.